Beni Böyle Sevin Selim'ini tanıma vakti.
Servisim aslında yemeklerim de iyidir. Çok güzel yemek yaparım.
Canberk Kuzu'nun on parmağında on marifet var.
Biz normalde ailecek bayan kuaförüyüz. Bir de masörlük var.
Kim diyeyim efendim?
Efendini yiyeyim seni.
Nasıl?
Genç oyuncu Canberk Kuzu, Nail Usta'nın sağ kolu olarak köfteci dükkanında çalışan Selim karakterini canlandırıyor. Bakalım Nail Usta'sından köfte yapımını öğrenmiş mi?
Yok, henüz daha köfte yapmayı öğrenemedik. Ee, usta biraz yavaş yavaş öğretiyor. Tam olarak anlayamadık. Öğretmiyor aslında. Herhalde benim kaçacağımı falan düşünüyor <laughs> olabilir.
Canberk Kuzu gerçek hayatta da iyi bir aşçı olduğunun altını çiziyor.
Servisim aslında yemeklerim de iyidir. Çok güzel yemek yaparım. Ee, memleket Hatay İskenderun.
Memleket neresi?
Yani bizim oranın yöreleri biraz daha güzeldir. Daha çok baharatlı. Zaten köfteye de yakınız o konuda. Ama yemeklerim güzeldi. Yani fırında mesela fırında tavuk çok güzel yaparım.
Şu Akçaabatlı köfteci Nail Usta'yı çağır bakayım buraya.
Efendim?
Sağır mısın?
Yok değilim de kendisi şu anda burada değil.
Niye burada değil? Nerede peki? Burası ana merkez dükkan değil mi? Burada bulacağımı söylediler bana.
Doğrudur efendim fakat ama şu an kendisi burada değil. İsterseniz yan taraftaki ofise bir bakabilirim.
Haber ver hemen gelsin buraya.
Kim diyeyim efendim?
Efendini yiyeyim seni.
Nasıl?
Aslına bakarsanız genç oyuncunun marifetleri yalnızca oyunculukla sınırlı değil. Aynı zamanda aile mesleği kuaförlüğü de iyi biliyormuş.
Biz normalde ailecek bayan kuaförüyüz. Ee, ben bu sektördeyim, ben bu mesleği yapıyorum ama bayan kuaförlüğünü de biliyorum.
Aa, ne güzel.
Ee, işte onlar dükkana gittikleri için ben ilkokulu, yani birinci sınıfa ben abimle el ele tutuşup giderdik yani.
Kuaförlük var ama asıl bir profesyonel işi daha var Canberk Kuzu'nun.
Bir de masörlük var. Bir de prof olarak masörlük yapıyorum.
Sen hayatta işsiz kalmazsın.
<laughs> Vallahi bilmiyorum, öyle gözüküyor ama e, bu işten de başka bir iş yapacağımı zannetmiyorum.
Sen ruhunu satmışsın be.
Bana bak köfteci, terbiyeli ol.
Olmazsam ne olur?
Nail! Menteş! Çık git buradan!
Ne yalan söyleyelim, Nail Usta'nın çırağı tam bir marifet ustası çıktı.
Şimdiki görüyorum gençleri e, hala çalışmamak için direniyorlar. Özellikle okumamak için direniyorlar.
Beni Böyle Sevin dev kadrosunda çalışmaktan da mutluluk duyuyor Canberk Kuzu.
Zafer Algöz, onunla da beraber oyunlarımız var. Ee, Selen Uçer. Hepsi çok büyük oyuncular. Ee, doğal olarak onlardan aldığım çok şey var. Gerek set içinde olsun, gerek kamera arkasında oturup konuştuğumuzda olsun. Gayet iyi şeyler öğreniyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. O konuda çok şanslıyım.
Aa. Ne oldu kızım?
Ne oldu? Ömer kaçırıldı.
Ne?
Nasıl? Ne zaman? Bilmiyorum bir şey. Melda'nın yanında olmuş. Mazhar ve Haluk bakmaya gitti. <laughs> Bir şey ama.
Dur.